Affedin beni efendim. Ben oraya sadece o günahkar duldan hesap sormak için gitmiştim. O gencin torununuz olduğunu bilmiyordum. O dulu koruyabilmek için kendi hayatını hiçe saydı efendim.
Yeter!
Efendim, ben buna bir anlam veremiyorum. Siz ısrar ettiğiniz için polis o dulu bıraktı. Sonra da bizim mabedin kapısına kilit vurdunuz. Ne yapmamız gerek söyleyin. Yoksa ailem, çocuklarım, herkes aç kalacak.
Tanrı er geç bana bir işaret gönderecektir peder. Oraya kadar sabırlı ol.
Peder, gönül rahatlığıyla evine dönebilirsin. Bay Daşrat er geç bir çözüm yolu bulacaktır. Efendim, ben Viplav'ın bu hatayı tekrar edeceğini sanmıyorum.
Ben de bu olaydan sonra aynı hataya düşmesine ihtimal vermiyorum. Ama o bunu zaman zaman yapıyor. Benim de anladığım bu.
Ona göz kulak olup bu tür hatalara düşmesini engellemeliyiz.
Tripurari, Viplav'ı o duldan ve dullar evinden uzak tutacaksın. Tamam.
Bu o kız değil mi? Boş versene. Sana ne bundan? Onunla ne zaman karşılaşsam başım belaya girdi. Ne keyfim kalıyor ne başka şey. O zaman niçin böyle hissediyorum? Ha? Ya şey... Kardeş dursana. Dur bekle. Bir şey düştü. Hey! Sana diyorum.
Hey! Dur, nereye gidiyorsun? Çok geç kalmadım ya. Başına ne oldu dostum senin?
Önemli değil, ufak bir yara sadece. Nerede kaldın sen?
Aa,
Beklemekten kök saldım burada.
sen ne diye odula bakıyorsun? Hadi gidelim.
Hayır hayır, yanlış anladın. Bir an için o küstah dul sandım.
Ne?
Evet.
Sana ne oldu böyle dostum? Baktığın her yerde onu görür gibisin. Bir an önce çıkar onu aklından hadi. Benimle gel, gidiyoruz.
Lakshmi canım. Yine çok güzelsin. Bu da ne böyle? O çocuğa ait olabilir mi acaba?
Lütfen biraz daha bekleyelim. Size söyledim, çelenkler ve süslemeler yola çıkalı çok oldu. Doğrusu neden hala gelmedi bilmiyorum. Ama şu an yolda. Biraz bekleyin lütfen. Uzun zamandır seni beklediğimi biliyorsun. Tamam, içeri gelin. Ne oldu? Gelsenize.
Ama biz uğursuzluk getiririz.
Kimse uğursuz değildir. Hadi içeri gelin.
Ah,
Neyin var? Ne oldu sana? Nasıl oldu bu?
Hadi.
Hadi çabuk acele edin. İçeri gel Dhaani. Tamam Dhaani. Süslemeleri ve çelenkleri pedere verebilirsin.
hanımefendi, çelenkteki çiçeklerin sayısı sizin istediğinizden biraz az.
Bu gerçekten çok güzel olmuş.
Buyurun, bunlar da süslemeler.
Kıyafetler de öyle. Bundan daha iyisi olamazdı. İnan bana. Bana rastla her yere baktım. Bütün terzilere tek tek dolaştım. Ama bunun kadar iyisini hiçbir yerde görmedim.
Sahi mi?
Sahi.
Beğendiniz mi gerçekten?
Çok beğendim. Çelenkleri de beğendim. Sen mi yaptın hepsini?
Ha, evet efendim. Hepsini Dhaani yaptı.
Hayır hanımefendi, Dullar evi olarak hep birlikte yaptık.
Ellerinize sağlık. Peder, al bunu. Tören için. Dhaani, çelenkleri pedere ver.
Hanımefendi, bizler duluz. Bizim yaptığımız çelengi e, törende kullanmak uğursuzluktur.
Bu doğru bayan. Bilerek bir günah işlemek istemeyiz.
İnanışa göre dulların elinden çıkmış bir şeyi törende kullanmanın yasak olduğunu bilmesem bu işi size vermeyi seçer miydim? Sizin hazırladığınız süslemeleri kullanmama izin varsa aynı şey sizin yaptığınız çelenk için de olmalı. Değil mi? Hadi çelengi pedere ver.
Eminim Dhaani kesin Bayan Vedi'nin evine gitmiştir. Nasıldır bilirsin. Dhaani dürüst kızdır. Verdiği bir sözden asla geri adım atmaz.
Biliyorum ama oraya gittiğinden emin olamıyorum işte.
Etrafa bir bak, tek bir çiçek tanesi görebiliyor musun? Aldığımız kumaşlar da yok. Belli ki hepsini toplayıp götürmüş.
Al bakalım Dhaani, bu kalan bakiye.
A- ama hanımefendi, her şeyi tam teslim edemedik. Bu fazla olur.
Ben bir şeye kıymet biçerken ne kadar çok olduğuna değil, ne kadar kaliteli olduğuna bakarım. Ve ben çıkardığınız işi çok beğendim. Al bunu, bunu hak ettin.
Hayır efendim. Bize iki bin rupi vermiştiniz zaten. Bizim için fazlasıyla yeterli. Bunu alamayız.
Peki tamam. Ama gitmeden önce bir şeyler yiyin, tamam mı?
Hayır efendim, yeterince geciktik. Biz gidelim.
Da, hayır hanımefendi, aslında acelesi yok. Evet Dhaani, biraz kalabiliriz.
Tamam, ben yemek getireyim.
Parayı almalıydım. Bayım, bu saati satmak istiyorum. Ne kadar eder?
Bakın hanımefendi, bu saat için size...
bin iki yüz. Ben bin iki yüz rupi veririm. Ama önce görmem lazım.
Aa, bayım, o saat en az dört bin eder. Bizi kandırmaya çalışma. Piyasayı iyi bilirim ben. Tamam, o saati sana iki bin rupiye bırakırım. Ama o kadar tek kuruş altın olmaz ona göre. Buraları iyi bilirim. Bir sürü dükkan var. Elbet birileri verir.
Tamam bayan. Dediğin gibi olsun. İstediğin parayı vereceğim. Bekle. Al bakalım. iki bin rupi.
İki binden fazla eder. Sen gerçekten de çok akıllı adamsın.
Viplav! Viplav! Nereye gitti bu? Hiçbir yerde yok. Viplav!
Baba.
Gelin, Viplav nerede?
Baba, Viplav az önce çıktı. Arkadaşlarını görmeye gitti.
Nasıl böyle çekip gidebilir?
Ona söyledim, büyük baban evden çıkmana karşı dedim. Ama baba, o beni hiç dinlemiyor. Çekip gitti.
İyi olmadığını biliyorsun gelin. Madem senin sözünü dinlemedi, niçin bana haber vermedin? Yoksa yine o, o dullar evine mi gitti? Tanrı yeminim olsun, torunumun başına bir şey daha gelecek olursa o dullar evini de, dulları da yok ederim.
Dhaani, burada yemeyeceğinizi bildiğim için sorma gereği duymadım. O yüzden hepsini paket yaptım. Eminim dullar evindeki herkes için yeterlidir. Al bakalım.
Hayır hanımefendi, lütfen. Gerek yok.
İtiraz istemiyorum.
Ben alırım. Sağ olun hanımefendi. Gerçekten o kadar güzel kokuyor ki. Eminim hepsini saf tereyağı ile pişirmişsinizdir, değil mi?
Sağ olun hanımefendi. Biz gidelim. Hoşça kalın.
İyi günler.
Aa dur. Bekle, doğum günü kızıyla tanış. Pinky!
Evet anne.
Buraya gel.
Hemen dönerim.
Gel. Dhaani, bu Pinky. Benim kızım. Pinky, canım bu Dhaani. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba.
Anne, herkes en renkli kıyafetlerini giymiş. Bu ablalar niçin beyaz giymişler anne?
Pinky, hadi büyüklerini selamla canım.
Aa, hayır.
Dhaani, ne yapıyorsun?
Doğru olanı Viti. Onların burada ne işi var? Gelin, dulları evden içeri almanın uğursuzluk olduğunu bilmiyor musun? Onlar bahtsız insanlardır. Hayırlı bir şey beklemek saflık olur.
Anne, birini selamlamanın nesi uğursuzluk?
Bir gün olsun bir kutlamada dul gördün mü? Ne zaman bir doğum gününde dulla karşılaştın?
Ama sen onları içeri kadar sokmuşsun. Geleneklerimize riayet etmek istemiyorsan bu töreni neden düzenledin? Bu neye yarar ki? Bir de kızından onları selamlamasını istiyorsun.
Anne, inancımız bize öğütler ki insanlara hizmet edin. İhtiyacı olana yardım edin. Eğer bir kadın diğer kadınlara saygı duymuyorsa önce kendinden utanmalıdır. Anne, dulluk asla bir günah değildir. Bana göre önemli olan birini sadece selamlamak değil. Önemli olan bunu ne kadar içten yaptığımızdır. Dhaani, annemin sözleri seni gücendirmesin. Pinky, canım, ablalarını selamla olur mu?
Yüzün hep böyle gülsün Pinky. Annenin sözünü dinle. Seninle hep gurur duysun.
Ne hikaye. Gerçekten. Müthiş. Ama benim anlayamadığım bir şey var. Sen niye bu işe karışmak zorundaydın ki? Neden yaptın ki bunu? Sana ne bundan?
Aslında bilerek yaptığım bir şey değil. Oradan geçiyordum sadece. Dullar evi önünde öfkeli bir kalabalık gördüm. Gidip bir bakayım demiştim. Kalabalık zavallı kızın üstüne yürümeye başladı. Ben de onu korumaya çalıştım.
Ama dostum, orada başkaları da var değil mi? Yalnız değildi.
Vardı.
Ben de bunu anlamaya çalışıyorum. Sen niçin kurtarıcı gibi kendini ortaya attın?
Böyle şeyler fazla hesap kitap kaldırmaz. Anlık gelişir. Onun da yaptığı bu. Belki de o dulu etkilemek için risk aldı, değil mi?
Evet. Öyle. Ben deliyim çünkü. Sanki dünyada başka kadın kalmamış gibi bir de dulu etkilemek için kendimi ateşe attım, öyle mi?
Ya bak, kızacak bir şey yok. Ama onu tanıdığından beri sürekli peşindesin. Biz de bunu anlamaya çalışıyoruz.
Daha kaç kez söylemem gerekiyor, o kız olduğunu bilmiyordum. Bundan haberim yoktu. O dullar evinde kaldığını bilmiyordum bile diyorum.
Tamam dostum, sakin ol.
Ama gerçekten bu her övgüye layık. Sen o dulu korumak için bütün o kalabalığa kafa tuttun. Hem de silahsız. Taşlandın. Benim kitabımda bunun adı kahramanlıktır.
Ben ne yaptığımın farkında bile değildim. Ona yardım etmeye çalışıyordum. O insanlarla konuşursam belki sakinleşirler demiştim.
Gerçekten. Bu inanılmaz bir hikaye. Çok ciddiyim. Filmcilerin bile kafasını karıştırır. Önce o kızın başına bela oldun, onu incittin. Sonra onu oyuna getirip herkesin ona düşman olmasını sağladın. Sonra oraya gidip onu kurtardın. Onun koruyucu meleği oldun. Gerçekten bu ne müthiş bir oyun.
Ne demek istiyorsun sen?
Pankaj diyor ki, baştan sona bu oyunda hep sen varsın.
Ne diyorsunuz siz böyle? O insanları ben mi kışkırtıp oraya gönderdim yani? Ben mi kırıp dökün dedim?
Ama bu oyunu başlatan sendin dostum. O kızın kasesine sen alkol koydun, anladın mı beni? O da o kaseyi alıp mabete götürdüğünde peder onu yakaladı. Mabet bu hadise yüzünden kapatıldı. Bu da herkesi delirtti. Onlar da intikam almak için dullar evini bastılar. Şimdi anladın mı beni? Bu hikayenin baş oyuncusu sensin.
O halde bütün bu olan bitenden ben sorumluyum, öyle mi? Buna... Buna ben sebep oldum, evet.
Ciddi misin? Bunları bilmiyor muydun? Biz bildiğin için gittiğini sanıyorduk.
Ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Bütün hata bendeyken bedelini niye o dul ödesin ki? Polise gittiğimde itiraf etmiştim. O dulu bulup konuşmam gerekiyor.
Neredeydiniz siz? İçeri gelin. Dhaani ile Suverna nerede?
Biz de onları aramaya gitmiştik.
E, evet, Dullar evinde. Her yerde aradık. Bakmadığımız yer kalmadı. Biz de belki kimseye haber vermeden dışarı çıkmış olabilirler diye düşündük. E, bu yüzden dışarı çıkmıştık. Onları aramaya gitmiştik.
Ama hiçbir yerde yoklar.
Evet.
Onları bulamadınız mı?
O çantada ne var?
Aa, bu, bunda mı? Biraz yiyecek. Mabedin orada hayırsever biri ekmek dağıtıyordu. Biz de biraz aldık. Herkes için iyi olur diye düşündük.
Olabilir. Ama gitmeden önce bize haber vermeniz gerekirdi. Rajlaşmi. Ranzayı tamir etmeyi unutma, olur mu?
Kusura bakma teyze. Ben tamir edemem. Ranza Dhaani yüzünden kırıldı. Onun tamir etmesi gerekir. Ben değil.
Rajlaşma. Böyle söylememelisin canım. Böyle şeyler herkesin başına gelebilir. Bunda Dhaani'nin suçu ne?
Teyze, o içki hadisesi olmasaydı Dullar evi bugün bu halde olmayacaktı. Buna Dhaani sebep oldu. Bugün Dullar evindeki hayatımız onun yüzünden tehlikede. Biri üstüne boya döktü, aç kalan biz olduk. Polislik olduk. Halk gelip bize taş yağdırdı. Biz niçin bedel ödüyoruz ki? Teyze, Dhaani dönünce söyle. Ne gerekiyorsa yapsın. Ranzayı tamir etsin. Benim burada bir suçum yok. Ben tamir etmeyeceğim.
Rajlaşmi, sen bugünlerde iyice...
Viplav döndü mü?
Hayır baba. Telefonlarıma da cevap vermiyor. Baba, Viplav'ın bu anlamsız tutumu beni iyice endişelendiriyor.
Bu son birkaç gündür ben de iyice endişe etmeye başladım. Hiç olmadığı kadar. Gerçekten korkmaya başladım.
Merhaba büyük baba.
Nereye gittin Viplav?
Evde oturmaktan sıkılmıştım büyük baba. Ben de çıkıp arkadaşları gördüm.
Tuhaf şeyler yapıyorsun. Evde oturmaktan sıkılmış olabilirsin ama annenin telefonlarına niçin bakmıyorsun?
Üzgünüm büyük baba, direksiyondaydım o yüzden.
Ne zaman eve döneceksin?
Birazdan bir saate kadar olur mu?
Geç kalma oğlum.
Tamam büyük baba.
Evet efendim.
Viplav'ı buldun mu?
Ee, hayır henüz değil efendim. Ama er geç bulurum. Her yerde onu arıyorum şu anda.
Şehirde bakmadık yer bırakma. Viplav'ın ve arkadaşlarının nerede olduğunu bilmem gerekiyor, tamam mı?
Tamam efendim. Onları bulur bulmaz hemen haber veririm.
Bir an önce bul Tripurari. Haber bekliyorum.
Bundan eminim Bay Viplav. Sen yine o dullar evine gittin. Belli ki bizim başpederi zorda bırakmaya devam edeceksin. <laughs> Onu ülkenin en tanınmış pederi yapacaksın.
Aa, birini mi görmeye gelmiştiniz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.